Ece Erken'in eşi Şafak Mahmut Yazıcıoğlu, uğradığı olay sonrası yaşamını yitirmişti. Emniyette bilgi sahibi olarak ifade veren Suphi Malgaz, olayın altmış beş bin T L'lik alacak verecek meselesi yüzünden yaşandığını söyledi. Öte yandan kamera görüntülerinde Kadir Yasak isimli şahsın si kullanarak Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nu olayın kasten olduğunu açıklandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bakırköy Yeşilköy'de uğradığı olay sonrası yaşamını yitiren Beşiktaş Spor Kulübü eski yöneticisi ve ünlü sunucu Ece Erken'in eşi avukat Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nun vefatıyla ilgili İstanbul Emniyet Müdürlüğü Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nden açıklama yapıldı. Açıklamada, olayla ilgili iki kişinin gözaltına alındığı ve dört kişinin yakalanması için çalışmaların sürdüğü bildirilirken, olaya dahil bazı yeni detaylar da ortaya çıktı. Önceki gece saat sıfır sıfır otuz sıralarında Bakırköy Balıkçılar Çarşısı Çamözü Sokak'ta meydana gelen olayda B J K eski yöneticisi ve polis ekiplerinin çalışmaları sonucu, olayla ilgisi oldukları gerekçesiyle altı kişi hakkında yakalama kararı çıkarıldı. altı kişiden ikisi Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin çalışmaları sonucu yakalandı. Gözaltına alınan kişilerin Uğur Can Bilge ve Gökhan Karakan olduğu öğrenilirken, Ali Yasak, Kadir Yasak, Seccad Yeşil, Serkan Dakman'ı yakalamak için çalışmaların sürdüğü belirtildi. Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü, olayla ilgili yazılı açıklama yaptı. Açıklamada olayın bazı detayları da ortaya çıktı. Suphi Malgaz emniyette bilgi sahibi olarak verdiği ifadede, gayrimenkul satışı nedeniyle Gökhan Karakan ile arasında altmış beş bin liralık alacak verecek meselesi yaşandığını belirtti. Suphi Malgaz ifadesinde, Gökhan Karakan ile aralarında bir milyon dört yüz seksen bin liralık gayrimenkul satışı olduğu ve kendisinin aynı gayrimenkulü bir milyon altı yüz bin liraya satması üzerine Gökhan Karakan'ın kendisinden yüz bin lira daha istediğini söyledi. Bunun üzerine aralarında yaşanan anlaşmazlık sonrası Karakan'ın kendisini, o zaman ağabeylerimi gönderirim, dediğini kaydetti. Hakkında gözaltı kararı bulunan kişilerden Seccad Yeşil'in de kendisini araştırdığını söyleyen Malgaz, kendisini Ali Yasak'ın, Drej Ali, yeğeni olarak tanıtan Kadir Yasak'ın çağırmasıyla Mahmut Yazıcıoğlu ile kafeye gittiklerini söyledi. Yapılan görüşmede altmış beş bin liraya anlaştıklarını söyleyen Malgaz, Mahmut Yazıcıoğlu'nun kendisine yazılı bir belge olmadan parayı vermemesini söylediğini ifade etti.
Bunun üzerine Seccad Yeşil'in Mahmut Yazıcıoğlu'nu arayarak tartıştıklarını söyledi. Malgaz, Gökhan Karakan'ın da kendisini aradığını belirterek, Karakan'a parayı Mahmut Yazıcıoğlu'ndan alması gerektiğini söylediğini ifade etti. Öte yandan açıklamada, olaya ilişkin olay yeri Cunda Balık Restoran isimli iş yerinden temin edilen güvenlik kameralarının yapılan incelemesinde Ali Yasak, Kadir Yasak, Seccad Yeşil, Serkan Dakman ve Uğurcan Bilge isimli şahısların olay yerinde oldukları ve Kadir Yasak isimli şahsın sıkarak Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nun yaşamına son verdi açıklaması yapıldı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.